Merhabalar, tekrar karşınızdayım ve zannedersem bu videoyu bayramın ilk günü izleyeceksiniz. Bu vesileyle tüm takipçilerimin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin ise gözlerinden öperim diyerek hızlıca bugünkü bayram konumuzu <laughs> sizlere anlatmak istiyorum. Lütfen sizler de izlerken veya dinlerken videoları beğenmeyi ve en azından bir arkadaşınız ile paylaşıp teşekkürler yazmayı unutmayınız. Bugün sizlere söz verdiğim gibi Arjantin'in ekonomik iflasını anlatan ikinci videoyu çekiyorum. Peki neden Arjantin ekonomisini anlatma gereksinimi duyuyorum? Çünkü sizlerin de bildiği üzere Arjantin ekonomisi birçok yönden Türkiye'ye benziyor. Ve inanın bana bazı konularda tıpatıp aynıyız. Zaten videonun ilerleyen süreçlerinde sizler de bunun farkına varacaksınız. Biliyorsunuz Arjantin yeni bir devlet başkanı seçti. Javier Milei. Kendisi gerek yaptığı çılgınlıkları, gerekse çılgın vaatleri, Trumpvari söylemleriyle bir süredir dünya gündemine oturdu. Peki neydi bu vaatleri? Merkez Bankası'nı kapatmak, pesoyu tamamen ortadan kaldırmak, dolara geçmek, hatta ve hatta Merkez Bankası'nı yakmak gibi. Pesoya, yani kendi yerel paralarına şey diyor. Gazete kağıdı gibi, affedersiniz, tuvalet kağıdı gibi hiçbir işe yaramayan kağıt parçası falan diyor. Peki böyle bir adam nasıl Arjantin'e devlet başkanı olabilir? İşte bu gibi seçimlere bizler tamamıyla tepkisel oylar veya tepkisel seçilim diyoruz. Çünkü Arjantin bugüne kadar neredeyse her siyasal duruştan kişileri denedi. Aşırı solcusu, aşırı sağcısı, yumuşak solcusu, yumuşak sağcısı, daha radikali, daha siyasal dinci tandanslı, aklınıza gelebilecek her siyasal rejimden insanı lider seçtiler, lider yaptılar ama yine olmadı, yine olmadı ve yine olmadı. En son zannedersem tam bundan bir yıl önce Arjantin tekrar battı. Arjantin ekonomisi tekrar battı. Ha, bu defa biz battık demediler ama geçmişte biz battık diyorlardı. Bu defa biz battık demediler ama enflasyon o kadar yükseldi ki Arjantin pesosu battı. Arjantin yerel parası battı. Paranın neredeyse bir değeri kalmadı. İnsanlar bir ürünü veya bir malı almak için neredeyse bir çanta dolusu parayla dolaşır olmuş. Hatta size şaka gibi geliyor olabilir ama bir arabanın deposunu doldurmak için para yerine bazen kutu kola, bazen ise bir tane çikolata ile ödeme yapıyorlardı. Haliyle Milei'nin seçilmesi bu batışın bir tepkisi olarak karşımıza çıkmakta. Biliyorsunuz Arjantin ve Türkiye hep iki nüanstan, iki şeyden kaynaklı olarak karşılaştırılır dünyada. Bir, yerel parasının dolara, dövize karşı değer kaybetmesiyle, iki, enflasyon rakamları üzerinden olan karşılaştırma. Yani dünyadaki herhangi bir ekonomist örnekler vererek açıklamalarda bulununca Türkiye ve Arjantin gibi der. Bizi o sınıfa koyarlar genelde. Bizler Bu defa Arjantin'e kıyasla gerçekten çok iyiyiz. Çünkü Arjantin'de resmi olmayan enflasyon %300'lerin üzerinde, pesoya karşı dolar ise özellikle kara borsada 1'e 800 değerine kadar yükselmiş durumda idi. Arjantin hakkında ilk çektiğim videoyu hatırlayanlar olacaktır. O videoda genelde 1950-2002 yılları arasındaki Arjantin ekonomisini değerlendirirken neredeyse yine o dönemler arasında bizim ülkemizde yaşanılan ekonomik krizlerin paralelinde, yani aynı tarihlerde Arjantin'de de krizler olduğunu anlatmıştım. Öyle ki son büyük krizlerini 2001 yılında yaşadılar. Ve ne tesadüftür ki aynı hafta 2001 yılının o haftasında Bülent Ecevit'e bir esnaf tarafından yazar kasa fırlatılmıştı ve bizler de büyük bir ekonomik krizin ilk fitilini yakmış olmuştuk. Arjantin, Türkiye, Brezilya, Venezuela ve diğer gelişmekte olan ülkelerin birçoğunda genel olarak ekonomik krizler eş zamanlı ortaya çıkarlar. Bunun çok çok büyük temel nedenleri vardır. Kimine göre sermaye her 10 yılda bir bunu ister. Kimine göre bu ülkeler aldıkları 10 yıllık borçları geriye ödeyemedikleri için dış borçları buna paralel artar ve krize girerler. Kimine göre ise her 10 yıllık süreçteki siyasal istikrarsızlıkların sonucu finalde ekonomik krizler ile sonuçlanır ve bu ülkelerde her dönem aynı krizler ortaya çıkar gibi gibi gibi. Bunları çoğaltabilirsiniz. En son Arjantin 2013 yılında tekrar battı. Dikkat edin, aynı dönemlerde Türkiye'deki ekonomi de artık yavaş yavaş bozulmaya başlamıştı. Hatta bu dönemlerdeki ekonominin bozulmasını 2013 yılına dayandıranlar bile vardır. 2013 yılında sadece Arjantin batmadı. Resmi bir batış açıklamasalar da Mısır, Brezilya, Venezuela ekonomileri de Arjantin'e paralel olarak sallanmaya başlamıştı. Aslına bakılırsa ben bugünlerden geriye doğru baktığımda bu sallanmalara en temel sonuç olarak 2008 yılında yaşanılan Lehman Brothers krizini ve bu krizden sonra Amerika'nın bu saydığım ülkelere yine kendilerini kurtarmak için çok düşükten krediler dağıtması, milyar dolarlar dağıtarak bu ülkeleri borçlandırması karşımıza çıkıyor. Çünkü bu ülkeler o dönemlerde almış oldukları milyarlarca dolar krediye 2012 yılından sonra ödemeleri gereken <laughs> krediyi maalesef ödeyemediler ve krizler işte bu ödeme dengesinin bozulmasından sonra yavaş yavaş başladı. Gelişmekte olan ülkeler sallanmaya başladı. Tabii o parayı o dönemlerde alıp Amerika'ya borçlanıp parayı değerlendirip güçlenen ülkeler de oldu. Bu ülkelere Güney Kore'yi ve Yunanistan'ı, çünkü Yunanistan batık bir ülkeydi hatırlayın, ama o dönemden sonra çok farklı bir ülke haline geldi. Güney Kore'ye de aynı sermaye girdi ama bugün Güney Kore'yi hep birlikte görüyoruz. Aynı toparlanma İtalya'da da oldu. O parayı alıp borçlanıp gelişmek için değerlendiremeyen veya betona gömen ülkelerde kriz her geçen gün arttı, arttı, arttı ve finali koronavirüs etkisiyle yapıp ekonomik dengeyi tamamen kaybettiler. Ve Arjantin'de de koronavirüsten sonra işler iyice çığırından çıktı. Koronanın başlangıcıyla birlikte, kapanmalarla birlikte dibe vuran Arjantin ekonomisi ne tesadüftür ne ilginçtir ki daha doğrusu koronadan sonra dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri oldu. Başlangıçta dibe vurmuşlardı ama korona etkileri ortadan kalktıktan sonra dünyanın en hızlı gelişen Ekonomilerinde ilk 3 sıraya girdiler. Peki nasıl oldu? Lütfen burayı iyi dinleyin çünkü kendimize de kendinize de çok büyük paylar çıkartacaksınız. Arjantin tüm dünyanın beklentilerinin dışında, çünkü tüm dünyada beklentiler şu yöndeydi. Devasa bir enflasyon gelecek. O günlerde benim videolarımda da aynı şeyleri tekrarlıyordum devamlı. Çok büyük bir enflasyon gelecek. Tüm dünya bunun hazırlıklarını yaparken Arjantin hayır kardeşim ne enflasyonu diyerek veya enflasyonu umursamayarak veya söylenenleri kulak ardı ederek bu uyarıları çok fazla iplemedi. Enflasyon zaten bizi teğet geçecek. Ortada nas var. Nas dendi. Tabii bunu demediler, ben uyduruyorum. Ama buna benzer o günlerdeki siyasiler Arjantin'deki buna benzer çok fazla söylem geliştirdiler. Peki arkasından ne oldu biliyor musunuz? Çılgınca para bastılar. Çılgınca peso bastılar. Hatta bir habere göre internette bulabilirsiniz. 6 ay boyunca Arjantin Merkez Bankası hiç durmadan peso bastı. Maaşları arttırdılar, parayı saçtılar, EYT bile çıkardılar. Düşükten krediler verdiler. Tabii EYT değil, Arjantin'deki bunun adı başka. Onlar da buna benzer bir şey çıkardılar. Düşükten krediler verdiler, krediler verdiler ve daha niceleri. Orada yaşayan arkadaşlar yazar o dönemlere. Bu kadar düşükten para alan halk ise, yatırımcılar <laughs> ise, küçük esnaf ise bu parayı aslına bakılırsa ne yapacağını da şaşırdı. Sonra devlet dedi ki ya madem halkın bu kadar parası var, ben neden size çılgınca mevduat faizleri vermeyeyim? Bankalara talimat gitti ve bazı bankalar %50, %60, %70, %80 aylık faizler vermeye, mevduat faizleri vermeye başladılar. Adeta o dönemlerde hiçe sayılan enflasyon korkuları ve bol para halkta bir uyuşturucu etkisi yarattı. Çünkü bu politika kısa vadede muhteşem iş yapar. Herkesi bu politikayla mutlu edebilirsiniz. Siyasiler de çıkıp gördünüz bakın enflasyon falan yok. Enflasyonun falan geldiği de yok. Herkes mutlu, mesut yaşıyor. Bu muhalifler de sizleri korkutuyor enflasyon gelecek diyerek. Her geçen gün muhteşem, mutlu mesajlar pompalamaya hem televizyonlardan hem gazetelerden yaymaya devam ettiler. Devlet harcamaları o dönemlerde arttırdı. Hatta bol keseden harcamaya başladı. 6 ay sonra yine para basıldı. Zaten Arjantin böyledir. Yani 100 yıldır her sıkıştığında para basar. Tarih boyunca hep böyledir bunlar. Ama bu parayı basarak ne hikmetse farklı sonuçlar almaya çalışırlar. Fakat geldikleri nokta ise gördüğünüz gibi hiç şaşırtmıyor. Her gelen hükümet ise bunların yaşanmasını bile bile gördükleri halde, yaşadıkları halde tersini hiçbir şekilde yapmadılar. Yine para bastılar. Koronavirüs geçti. Arjantin ekonomisi şahlandı. Aradan da artık bir yıl geçti veya geçmedi. Dünyada ard arda krizler patlamaya başladı. Birçok ülkede enflasyon çift haneleri görmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde enflasyon %5'in üzerine çıktı. İngiltere'de tarihinde neredeyse ikinci defa enflasyon %10'lara yaklaştı. Avrupa'da enflasyon patladı. Japonya eksi faizden çıktı. Dünyada bankacılık krizleri yaşanmaya başlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2 banka battı. 3 banka kurtarıldı. Avrupa'daki birçok banka bu krizden etkilenerek sallanmaya başladı. Rusya, Ukrayna işte zaten savaş açmıştı. Ardından gıda krizi patladı derken enflasyon adı konmasa da dünyanın birçok ülkesinde hiper enflasyona dönüştü.
O gün enflasyon neymiş, bizi de bu enflasyon teğet geçer diyen her ülke, para basan her ülke, para dağıtan her ülke, düşük krediler veren her ülke, insanları paraya boğan her ülke şu dönemde bile hala o krizin etkilerini yaşamaya devam ediyor. 2023 yılının işte sonlarına geldiğimiz zaman Arjantin'de resmi enflasyon da patladı ve %100'ün üzerine çıktı. Resmi olmayan enflasyon ise %300'lerin üzerinde seyretmekte. Dolayısıyla Javier Milei böyle bir ortamda ortaya çıktı. Enflasyon patladı, ekonomi iflas etti, kara borsa ortaya çıktı. Resmi dolar kuru ile resmi döviz kuru ile kara borsa döviz kuru arasında %500'ün üzerinde fark oluştu. Devlet sermaye kontrollerine başladı. Yani şunu yaptılar. İstediğiniz gibi siz bankalardan dolar alıp döviz alıp satamıyorsunuz. Sınır var, hesaplar kontrol ediliyor. Yurt dışına çıkamıyorsunuz. Çıksanız da dövize ihtiyacınız olacak. Döviz bulamıyorsunuz. Devlet ülkeye giren çıkan dövizi kontrol etmeye başladı. Bunun akabinde tabii ki farklı döviz kurları ortaya çıkmaya başladı. Yani her sektör kendi kurunu belirlemeye başladı. İthalatçının kuru ayrı, İhracatçının kuru ayrı, bankalarda kurlar farklı olmaya başladı. Durumlar böyle olunca da devlet bu defa ihracatçıdan vergiler almaya başladı. Devlette bütçe açığı arttıkça doları olan herkesten, dövizi olan herkesten ek vergiler almaya başladılar. Böyle böyle büyüyen sermaye kontrolüyle bu defa da halk, şirketler, kurumlar vergilerin etrafından <laughs> dolanmaya başlayınca kara delik daha da büyüdü. Ve her şey işlevsiz hale geldi, işlevsizleşmeye başladı. Tabii bir de buna yolsuzluğu eklemeniz gerekiyor. Yolsuzluk elbette ki Güney Amerika'nın olmazsa olmazı. Ama Arjantin'de yolsuzluk o kadar sıradanlaşmaya başlamıştı ki ithalat yapmak isteyen ihracatçıya devlet vergi adı altında haraç toplamaya başlamıştı. Yani bu Milei'ye bakıp ya bu adam nasıl geldi diye düşünüyorlar ya. Milei yani o deli adam tüm bu yıkımın üzerine geldi. Yani halkın seçecek ciddi manada başka şansı kalmamıştı. Başka seçenekleri yoktu diyebilirim. Yahu iyi de Muratçım, Arjantin'de hiç mi yolunda giden bir dönem olmadı diye soruyorsanız ilk videodan birkaç örnek vereyim, olayın başına dönelim isterseniz. 1900'lerin başına döndüğümüzde yani 1901-1914 arasında Arjantin dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biriydi. Ve öyle ki kişi başına düşen yurt içi hasılada ise neredeyse tüm Avrupa'dan bile daha iyi seviyedelermiş o dönemlerde. İyi de peki Arjantin'de ne oldu? O dönemi incelediğim bir makale var ve makalede o dönemden bugüne kadar tüm ekonomileri ele alıyor kendileri. Bu kadar gerileyen, bu kadar dibe vuran başka bir ekonomi yok diyor. Arjantin 1. Dünya Savaşı'ndan önce çok zengin. Neredeyse her bölgesinden para fışkıran bir ülke. Çünkü Arjantin toprakları çok verimli. Her türlü tarım ve hayvancılığın yapıldığı bir ülke. Her türlü içkinin ham maddesinin üretildiği bir ülke. Şarap bağları, üzüm bağları sonsuz bir ülke. Neredeyse yok yok denebilecek bir toprak. Arjantin toprağı. 1914'ten önce tüm dünyada Serbest ticaret kanunu geçerli. Yani mallar ülkeler arasında daha rahatça alınıp satılabilsin. Ülkeler gümrüklere, gümrük vergilerine takılmasın diye esnetilmiş bir politika var. Arjantin'de o verimlilikle birlikte bu küresel ticaretten çok büyük kazançlar elde ediyordu. Bu büyüyen ekonomiye paralel olarak çok fazla göç de almaya başlıyor tabii. Çünkü herkeste şu hayal ortaya çıkıyor. Acaba Arjantin ikinci bir Amerika Birleşik Devletleri olur mu diye. Bir Amerikan rüyası bu topraklarda da doğar mı gibi sermaye ve iş gücü Arjantin'e kaymaya başlıyor. Fakat işte tam da bu dönemlerde dünyada Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Dünya Savaşı ile birlikte daralan ekonomiler, deniz taşımacılığının neredeyse bitmesi güvenlik açıklarından kaynaklı olarak kendi içine çekilen ülkeler, paralelinde sınırların güçlendirilmesi, sınır ticareti dolaşımının büyük sıkıntılara neden olması, serbest ticaret diskurlarının neredeyse ortadan kalkması, engeller engeller derken Arjantin ekonomisi çok ciddi yaralar almaya başlıyor. Tabii üstüne bir de 1929 büyük buhranı gelince bu yeni Amerika olarak görülen Arjantin ekonomisi dibe doğru kaymaya başlıyor. Dibe vuran ekonomi elbette ki ardından siyasi krizler getirecekti. Çünkü dünyanın her yerinde ekonomi bozuksa paralelinde siyasi dalgalanmalar gelir, kaçınılmazdır. Siyaseti şekillendiren ekonomi, ekonomiyi şekillendiren de büyük ölçüde siyasettir. Ve elbette ki bunun paralelinde Arjantin'de 1940 yılında büyük bir darbe oluyor. Aslında Arjantin'e bizler büyük darbeler ülkesi de diyebiliriz. Bu bakımdan da bize çok benziyorlar. Özellikle 1940'tan sonra 10'a yakın darbe var ve bu darbelerin 6'sı da başarılı oluyor. Elbette ki bunun yanında da askeri junta başa geçince öyle kolay kolay gitmiyorlar. Darbe yapan generallerden biri olan Juan Pedro da o dönemlerde devlet başkanı oluyor veya seçiliyor. Tarihi okuduğumuzda seçiliyor yazıyor. <laughs> Bazı paralel tarihlerde ise seçtiriliyor diyor. Yani orası birazcık muallak. Garip bir şekilde Peron, yani darbe ile gelen başkan, sırtını o dönemlerde ilginçtir halka dayıyor, işçi sınıfına dayıyor ve eşitsizliği ortadan kaldırmak için ciddi manada çok büyük işler veriyor. Çok büyük uğraşlar veriyor. Ve Peron kendi siyasal rejimini yaratıyor. Hatta Peron'dan sonra gelen sivil iktidarların birçoğu kendilerine Peronistler derler. Peronistler derler. O kadar etkili bir yöntem sağlıyor yani. General Peron veya Başkan Peron halkın refahına çok büyük önem veriyor. İşçi sınıfını büyüterek sosyal bir devlet yaratıyor. Topladığı vergiyi halka açıyor, halkla paylaşıyor, enerjiyi ucuza veriyor, ulaşımı neredeyse bedava hale getiriyor, su parası almıyor, sağlık hizmetleri ücretsiz oluyor gibi gibi birçok şeye imza atıyor. Yani hep devlet bütçesinden, hep devlet harcamalarından karşılıyor halkın gereksinimlerine. Fakat bir yerden sonra bu vergilerle, toplanan vergilerle devlet harcamalarını sübvanse edemez hale geliyor. Ve arada büyük bir boşluk oluşuyor. Yani bütçe açık veriyor. Peki bu Bütçe açığı nasıl kapanacak? Her Arjantinlinin aklına geldiği gibi onların da aklına ilk para basmak geliyor. Ve Peron da sonunda bu hataya düşerek para basarak, çılgınca para basarak devletteki bu açığı kapatmaya çalışıyor. Haliyle bu da ister istemez Peron'un hiç bilmediği bir konu olan enflasyona dayanıyor. Enflasyon oluşuyor. Bu enflasyon mücadelesiyle bir şekilde Arjantin kendine veya Arjantin ekonomisi kendine 1980'li yıllara atıyor. 1980'lerde dünya ekonomisinde farklılıklar yaşanmaya başlıyor. Aslına bakılırsa 1980 diyemeyiz buna ama 1968-1980 arasında dünya ekonomisinde farklı bir büyüme, farklı bir yumuşama meydana geliyor. Savaşın, İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımlarını dünya 20 yıl sonra ekonomik olarak üzerinden atmaya başlıyor. Otoriter rejimler dünyanın neredeyse birçok yerinde yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Hatta 1990'ların başında 1990-91 arasında Sovyetler Birliği bile dağılıyor. Dünyada ekonomik güçler yeniden şekillenirken Arjantin'de istikrarsız büyüme devam ediyor. Ve o tarihe kadar Arjantin ekonomisi 7 defa batıyor. Toplamda 9 defa batıyor. Yani borçlarını ödeyemiyorlar. İşte bu kadar fazla batan bir ülkeye, bu kadar içeride darbe olan bir ülkeye, bu kadar vasıfsızca para basılan bir ülkeye dışarıdan sermaye akmıyor. Yani tarihsel bir güvensizlik var Arjantin'e. Kimse Arjantin'e kredi vermiyor, kimse swap yapmıyor, yatırım yapmıyor, yatırım bulamıyorlar, sermaye gelmiyor, devamlı batışlar oluyor. Yani para neredeyse artık Arjantin'e bu güvensizlikten kaynaklı olarak da dönmüyor. Şunu unutmayın, bir ülke kendi iç dinamiklerini çalıştıramaz ve kaybederse bu durum sadece sizin iç dinamiklerinizi kaybetmekle kalmaz. Arjantin örneğinde olduğu gibi dış yatırımcı da zaten bunlar kendi ülkesinde dengeleri sağlayamıyor diyerek size gelip yatırım yapmazlar. İşte genel manada dünyada bu durum karşımıza kredi risk primi olarak çıkıyor. Risk primleriniz yani CDS'leriniz ne kadar yüksekse yatırımcı bulmanız, ülkeye çekmeniz bir o kadar zorlaşır ve imkansız hale gelir. Türkiye son dönemlerde en azından CDS'lerini toparlamaya başladı. 900 puanlardan 400 puanların altına gerileyen bir CDS'imiz var. Ve kredi not değerimiz her geçen gün yatırım yapılabilir ülkeler seviyesine doğru ilerlemekte. Elbette bizler içeride bunun acısını çekiyoruz. Vergiler, yüksek faiz, yüksek enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. IMF de gelseydi ülkemize aynı bugün Mehmet Şimşek'in yapmış olduklarını uygulayacaktı. Yani IMF'siz bir IMF yaşıyoruz kendi ülkemizde. Bir Arjantin olmamak için çaba veriyoruz. Ve böyle böyle Arjantin 90'lı yıllara geliyor. 90'lı yıllarda finansallaşma ve finansal küreselleşme ile birlikte sıcak para dünyada daha kolay dolaşmaya başlıyor. Buna elbette ki artan dijitalleşmeyi ekleyebilirsiniz. Bankaların daha dijital paraya yönelmesini o dönemlerde ekleyebilirsiniz. Ve bu sıcak paranın daha hızlı dolaşımı o dönemlerde başlamasıyla birlikte gelişmekte olan ülkelere bir bakıma daha iyi geliyor. Ama bir bakıma da iyi gelmiyor <laughs> diyerek gerisini 3. bölümümüze bırakmak isterim. 3. bölümde 90'lar ve direkt olarak 2024 yılı arası Arjantin ekonomisini tekrar sizler için değerlendireceğim. Ve elbette ki bizler Arjantin ekonomisini incelerken kendimize de paylar çıkarmayı eksik etmeyeceğiz. Sevgiler, saygılar. Tekrar herkese iyi bayramlar diler. Ellerinizden öperim. Hoşçakalın.
Midas.